Ben böyle ihtiyari olarak yani ya vaaz yapabilirim, yapamayabilirim mi diyemiyorum ben işte. Bunu yapmak mecbur. Yemek yemek gibi, su içmek gibi. Bu iş böyle. Affedersin bu söylenmez de. Bana burada ayda verdikleri 300 milyon para. İster ver, ister verme bana. Benim Allah'a sözüm var. Benim canımı rahmenin başında Allah'ın var. 300 milyonla ben ne doyacağım ki? Benim aldığım kitap var. Fiyatı önce 1 milyardan başlıyor. 300 milyon bana ne yapacak ki? Benim yıllık kitap giderim 20 milyardır. Ben öyle yapacağım, böyle yapacağım, bunu bulacağım. Ondan sonra yalnız, yalnız kitap için her türlü şeyi yapmaya benim şeyim var yani, heyecanım var. O kadar parayı buluyorsun işte efendim, git bul o parayı, evin olsun vesaire. Bana bak, dişlerini dökerim ha, ona göre. Kitap için ben namussuzluk dahi yaparım ben. İşin içinde Allah ve Resulü var. Oraya, yani bizim en büyük zaten sakatımız, efendim işte ne yapacağım bu kadar kitabı bilmem ne, ona para buluyorsun, buna para niye bulamıyorsun vesaire. Ya sen kitabı ekmekle ne kıyas edersin ya? Kitabı sen tuğlayla nasıl kıyas edersin sen ya? Kitabı sen evle nasıl kıyas edersin sen ya? Benim yaptığımdaki iş değil yani. Ben kendime kıyas baksaydım ben niye düşeyim ki hastanelere? Niye ben şeker olayım ki peki? E sen öldükten sonra kitabın olsa ne olur peki? Ama bu böyle işte. Her türlü yani eksikliğimize rağmen, günahımıza rağmen ben bundan vazgeçemem arkadaş. Ben bir cümle okuyayım, ben bittim ya, bittim ya. Alın lan cennet sizin olsun. İstemiyorum cenneti. Cenab-ı Hak verirse eyvallah, İmam Rabbani dediği gibi. Ha, şükrederim vesaire. Ama ben bunu okuduktan sonra ben dünyada zaten cennete girdim ben. Resul-i Ekrem ve izâ maratun bir riyadıl cennet buyuruyor. Ve mâ riyadıl cennet ya Resulallah? Kal mecalisül ilim buyuruyor. Cennet bahçesine uğradığınız zaman otlayın diyor oradan diyor Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem. Ya Resulallah cennet bahçesi ne? İlim toplantıları. İlim cemaati diyor Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem. Asıl cennet burada. Asıl cehennem burada arkadaş. Ben cenneti ve cehennemi oho öldükten sonra hayal, imanımız öyle eyvallah vesaire. Ama o Allah öyle bir Allah ki burada başlıyor vermek sana. O zaman sana ikan geliyor, yakin geliyor. Ya burada ilim bu kadar güzel insana zevk ve tat veriyorsa ki dünyanın cenneti buysa ya öbür taraf ne? Haydi.
Ben ne kadar konuşsam konuşayım hiç. Bunlar ise böyle işte rüzgar esti, havada savruldu bir toz gibi gelir. Bir kuş tüyü gibi gelir. Böyle değil. Böyle değil. Bu daha öteye gidiyor. Daha öteye gidiyor. Bir araba rampaya vurduğu zaman veyahut da zorlandığı zaman böyle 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 yapıyor. Böyle. Dünyada ne insanı böyle yapar ya? Bundan başka bir şey yapmaz. Yapsa da o şerdendir o. Ama bu var ya bu bambaşka. Karıyı götürüyorlar, bunu alt ameliyatı yapıyorlar. Tüküreyim içerisine. Evlenmeye paran yok, sen kitap alıyorsun. Ya git Allah aşkına, git ya, git be! Canını sıkma. Ben sana Allah'tan bahsediyorum, Muhammed Mustafa'dan bahsediyorum, o bana karıdan bahsediyor. Bana bundan bahsediyor. Evin yok bilmem ne. Tamam anlıyorum, lazım, eyvallah vesaire. Ama ben icabında çadırda dururum ben. İslamiyet göçtü gidiyor ondan sonra, millet hala ev düşünüyor. Tamam haklı eyvallah. Ama yani bunu getirip de bana mazeret dayamanın anlamı ne? Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem vefat etti. Selman-ı Farisi eve girmedi. Bir duvarın dibinde bitirdi ömrünü. Öyle yıkılmış bir ev ve bir duvarı kalmış böyle. Onun dibine bitirdi ömrünü. Niye böyle yapıyorsun ya Selman? Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bu dünyadan gittikten sonra diyor. Evde yaşasa ne yazar, dışarıda yaşasa ne yazar? Benim gündüzlerim bile gece oldu diyor. Bırakın beni, ben de böyle gideyim diyor. Benim onlar gibi olmaz zaten hayalim de yok yani. Ya beceremem çünkü. Ama oradan bir ses gelmiyor mu? Oradan bir ne bileyim bir koku gelmiyor mu? Bir mesaj gelmiyor mu ya?